Sayın Rektörüm, programımızın çok değerli panelistleri ve kıymetli katılımcılar. Srebrenitsa Soykırımı'nı Uluslararası Düşünme ve Anma Günü otuzuncu Yıl Dönümü etkinliği olan, üniversitemiz ve Tuzla Üniversitesi işbirliğinde gerçekleştirilen Srebrenitsa Boşnak Soykırımı Tanıkları Paneli için burada toplanmış bulunuyoruz. Poštovani učesnici, dobrodošli u naš program. Programa hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Yalova Üniversitesi'nden Doçent Doktor Sayın Sibel Akova Havalı'yı kürsüye davet ediyorum.
Efendim merhabalar, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Srebrenitsa Boşnak Soykırımı'nın Uluslararası Düşünme ve Anma Günü bağlamında düzenlediğimiz Srebrenitsa Boşnak Soykırımı'nın otuzuncu yıl dönümünün etkinliğinin düzenlenmesinde katkı sunan başta Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Başkanlığımız, TİKA'mız, Yunus Emre Enstitümüz, Bosna Sancak Akademik Tarih ve Kültür Vakfımız, Türkiye Bosna Sancak Derneğimiz, Bosna Hersek Tuzla Üniversitesi, Balkan Vakfı, Türkiye Yazarlar Birliği, Rumeli Türk Dernekleri e, Federasyonu'na teşekkür etmek istiyorum. Ancak bu organizasyonun düzenlenmesinde de e, bizi özellikle manevi olarak destekleyen e, ve her anlamda da yanımızda bulunan kıymetli Büyükelçimizi de, Bosna Hersek Büyükelçimize de ayrıca çok çok teşekkür etmek istiyorum tüm kalbimle. Ee, yine bir teşekkür de Profesör Doktor Abdullah Şevki Duymaz Başkanlığında bu anlamlı etkinliğin düzenlenmesi konusunda emeği geçen tüm arkadaşlarımız içindir. Balkan topraklarından ana vatana, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne göç etmek durumunda bırakılan yüz binlerce aileden birinin evladı olarak belirtmek isterim ki biz Türkiye'de yaşayan Bosna Sancak kökenli Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları olarak tam otuz yıldır unutmadık. Çocukları küçük kurşunla mı öldürürler?
Çok özür diliyorum. Çocukları küçük kurşunla mı öldürürler anne diye soran ve Srebrenitsa soykırımında öldürülen dört yaşındaki çocuğu biz unutmadık, unutamadık. Ve bu soru bu çocuğun ölmeden önceki son sorusuydu. Çok özür diliyorum. Aynı şekilde Ratko Mladiç'in sizleri öldürüp nehre atacağımız, kadınlarınızı da yaşatıp acı çekmelerini izleyeceğiz söylemini biz tam otuz yıldır unutmadık. Bugün Ratko Mladiç'in Srebrenitsa katliamı öncesinde bir kameraya konuşarak söylediği, işte on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte Sırp şehri Srebrenitsa'dayız. Büyük bir Sırp bayramı arifesindeyken bu şehri Sırp milletine armağan ediyoruz. Nihayet, özellikle belirtmek istiyorum ki söyleminde, nihayet Yeniçerilere karşı, yani Türklere karşı ayaklanmasından sonra bu topraklarda Türklerden intikam almamızın vakti geldi meşhur söyleminin otuzuncu yıl dönümü. Biz bu söylemi tam otuz yıldır unutmadık, unutamadık. Bizler Ratko Mladiç'in sözlerine karşı Aliya İzzetbegoviç'in bize yapılan soykırımı unutursak bunu bir daha yaşamaya mecburuz. Size asla intikam peşinden koşun demiyorum, ancak yapılanları da asla unutmayın sözlerini bizler düstur edindik. Bizler asla kin ve intikam peşinde koşmadık, koşmayacağız. Ancak nefes aldığımız sürece Srebrenitsa Boşnak soykırımını unutmadık, unutmayacağız. Yine Bilge Kral Ali İzzetbegoviç'in ifade ettiği gibi savaşta büyük zulme uğradınız, zalimleri affedip affetmemekte serbestsiniz. Ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır. Biz Srebrenitsa Boşnak soykırımını unutmayacağız. İnsanlık ayıbının en büyüklerinden biri olan Srebrenitsa'nın faillerini ve yaşanan mezalimi de affetmeyeceğiz. Birleşmiş Milletler'in kendilerine sığınan binlerce Bosnalı Müslümanı Sırplara teslim ettiği tarihtir on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beş.
otuz beş bin çocuğun öldüğü, elli bir ka-, elli bin kadının tecavüze uğradığı, iki milyon insan evladının evini terk etmek durumunda bırakıldığı, on sekiz bin masum insanın günümüze değin akıbetinin dahi bilinmediği ve üç yüz on iki bin insanın katledildiği, bir gecede sekiz bin üç yüz yetmiş iki kişinin öldürülerek etnik temizliğin gerçekleştirildiği, aynı zamanda insanlığın da öldürüldüğü tarihin otuzuncu yıl dönümünü yaşadığımız bu tarihlerde otuz yıldır olduğu gibi Srebrenitsa Boşnak soykırımını unutmadık. Bizler nefes aldığımız sürece Srebrenitsa Boşnak soykırımını unutmayacağız, unutturmayacağız. Ve her şey bittiğinde hatırlayacağımız tek şey düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın suskunluğu olacak. Bugün susun beyler susun. Annenin kuru kemikleri gözyaşlarıyla yıkadığı, kız kardeşin ağabeyinin mezarına çiçek ektiği, çocuğun babasının tabutuna fısıldadığı sürece bugün susun beyler susun. Utanç gökyüzünü kırmızıya boyayana değin, susun beyler. Çığlıklar gökyüzüne yükselir iken diğerleri susmuştu. Çünkü siz bir şehrin öldürülmesinin ne olduğunu bilemezsiniz. Bir şehrin öldürüldüğü Srebrenitsa şehitlerimizi anma adına bir araya geldiğimiz bu anlamlı günde katledilen tüm kardeşlerimizi, tüm şehitlerimizi rahmet ile anıyoruz. Duyarlılığınız ve katılımınız adına her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Sizleri saygı ile selamlıyorum. Allah bizlere bir daha böyle acıları yaşatmasın. Ee, az önce de kendimi tutamadım. Onun için de yani çok zor bir konuşma oluyor her seferinde. Srebrenitsa konusu geçtiği için normalde profesyonel davranmaya çalışırım ama çok özür dilerim, tutamadım kendimi. Teşekkür ediyorum.